Dört numara birinci oldu. Oraya gene bir tane masa var.
Hanımlar kano yarışmasında
On üç. Lütfen gelir misiniz? Bir şey olmaz, eğlenceyiz. On numara şey.
Hocam, Kader Yeşilyurt iki numara.
Kader Yeşilyurt iki numara. Bir de şey kaldı, Duygu Gök.
Yerine birini almayacağız. Sayın Gülcan Akça, kano alanımıza gelmeniz.
Abi gidemiyor ya.
Hani binmişti daha önce. Sayın Dilek Polat, Sayın Ayfer Onur, arkadaşlarımızın direktifleri doğrultusunda son hazırlıklarınızı, son kontrollerinizi yapınız.
Evet, sizin neydi isim?
Ben çok heyecanlıyım. Her sene bu yarışlar düzenleniyor. Her sene çok eğlenceli ve heyecanlı geçiyor. Yani belediyenin yapmış olduğu bu etkinlikten çok memnunuz. Güzel geçiyor. Her şey çok güzel. Eh, yani bu sene iddialı değilim. Çünkü daha önceki senelerde iddialıydım ve dereceye giremedim. <laughs> Bu sene de giremeyeceğimi düşünüyorum.
Heyecanlıyım. İlk defa böyle bir yarışa katılıyorum.
Direktifleri yarış pozisyonu almalarını öner.
O yüzden herkesin hayırlısı olsun. İddialı değilim. Sadece bir kere bindim. O yüzden bakacağız. <laughs>
Biz de şaşırdık. Nasıl alamadı? Nasıl alamadı? Bayrağın dibine kadar gidip bayrağı alamadı. Eğer alkış alabilir miyiz? Bakın Tahsin Bey şu an dördüncü denemesini gerçekleştiriyor ve alkışlarınızla uğurluyoruz. Uğurluyoruz. Bayrak düştü, bayrak düştü, bayrak düştü, bayrak düştü, bayrak düştü. Emre Kaya'yı tekrardan başlangıç noktasına alalım.
Veren boş kale gol yapamadın. O bayrağı göğe bakın unutmama. Tebrik ediyoruz. Evet, alkışlarınızla güçlü bir şekilde şampiyonumuzu alkışlıyor ve davet ediyoruz. Güçlü bir şekilde alkışlıyoruz. Evet, şampiyonumuzu tebrik
Ee, daha önce de katılmayı düşünüyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Bu seneye nasip olmuş.
Beykoz'da kesmeden devam ediyor.
Kazandığım için de çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Alacağımdan çok emindim zaten. Onun için çıktım ve aldım.